Evet arkadaşlar, bir diğer kavramımız uyarılmış hal ve küresel simetri. Uyarılmış halde arkadaşlar atomun elektron dizilişindeki elektronunu ben üst enerji katmanlarını arkadaşlar çıkarmaya çalışıyorum. Biz buna uyarılmış hal diyoruz. Atomun elektronu normal olması gereken orbitalinde değil, daha üst seviyelerde, daha üst katmanlarda karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Nasıl yani hocam? Hemen bakalım. Sodyumun elektron dağılımı on bir, üç S bir ile bitmiş arkadaşlar. Ben bunu eğer bir S iki, iki S iki, iki P altı, beş S bir şeklinde yazarsam bu uyarılmış hal üçüncü katmandaki elektronu nereye fırlatmış? beşe fırlatmış arkadaşlar. Fırlatabilir mi? Fırlatabilir. altıya da fırlatabilir. Yeter ki enerjisi olsun. Siz enerjiden haber verin. Enerji varsa yediye de fırlatabilir. Sonsuz yörüngeye de fırlatabilir arkadaşlar. Evet, bu sodyumda ise arkadaşlar on bir, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç P bir demiş. Normalde üç S bir bekliyorduk. Bu sefer de S'teki elektronları P'ye uyarmış aynı katmanda. Daha üst enerji uyarmış. O yüzden arkadaşlar bu hale uyarılmış hal diyorum arkadaşlar. Ee, şöyle kötü şakalar yapanlar oluyor. Temel hal, Dursun hal gibi arkadaşlar. Sınıflarda görüyorum. Sizler lütfen yapmayın arkadaşlarınıza bu işkenceyi. Uyarılmış halin enerjisi temel haline göre daha yüksektir arkadaşlar. Uyarılmış hal kararsızdır. Kararsız ne demek hocam? Kimyada yüksek enerjili tanecikler kararsızdır. Atom uyarıldığında periyodik cetveldeki yeri değişmez. Yani ben şuna beşinci periyot diyemem arkadaşlar. beşinci periyot bir A diyemem. Atomumuz hala üçüncü periyotta ve bir A'da yeri değişmiyor. Uyarılmış atomların elektron koparmak çok daha kolay. Yani ben bu üçüncü yörüngedeki üçüncü katmandaki elektronu beşe kadar getirdim. Az bir enerjiyle koparacağım demektir arkadaşlar. Kararsızdır. Eski haline dönmek ister. Dönerken de ışıma yapar. Fazla olan enerjisini arkadaşlar çevreye ışıma yaparak verebilir. Küresel simetri dediğimiz kavram arkadaşlar bir atomun elektronlarının son yörüngesi arkadaşlar, son orbitalin tam dolu ya da yarı dolu olması durumudur. Ya tam dolu olacak ya yarı dolu olacak arkadaşlar. Hemen hatırlayalım. S'in tam dolusu neydi? Burada vermiş ama ben sıfırdan yazmak istiyorum. S'in tam dolusu iki, P'nin tam dolusu altı, D'ninki on. F ile işimiz olmaz ama onu da yazalım. F'inki on dört arkadaşlar. Bunlar tam dolu halleri. Yarısı da arkadaşlar S bir, P üç, D beş şeklinde karşımıza çıkacak. Eğer elektron dizilişindeki arkadaşlar son orbitali bunlardan biri ise küresel simetrik özellik gösterir derim. E hocam küresel simetri oluyor da ne oluyor? Arkadaşlar kararlılık kazandırır. Atoma kararlılık kazandırır diyebilirsiniz. Kararlı olursa da elektronlar daha zor kopar arkadaşlar. Periyodik cetvelde mesela iki A üç A'dan büyük veya beş A altı A'dan büyük, üç aşağı beş yukarı kuralı da tamamıyla bununla ilgiliydi arkadaşlar. İyonlaşma enerjisini konuştuğumuzda ondan da bahsedeceğim. Kararlı yapı diye altını çizeyim şuranın. Azota baktığımda iki P üç ile bitmiş küresel simetri. Azota baktığımda düzeltiyorum arkadaşlar. Neona baktığımda iki P altı ile bitmiş küresel simetri. Mangan üç D beş vardır arkadaşlar. Alüminyum iyonlarda olabilir mi? Evet arkadaşlar. Son yörüngesi normalde aslında üç P bir ile bitiyordu. Elektronu kopardığımızda iki P altı ile bitmiş küresel simetri diyebilirim. Oksijene baktığımda iki P dört ile bitmiş küresel simetri değil. Çünkü ya P üç olacaktı ya da P altı olacaktı arkadaşlar. Bu sebepten dolayı küresel simetri özelliği göstermez. İstisnai bir durumumuz var arkadaşlar. Özel durum. yirmi dört ve yirmi dokuzun özel durum. Bunu mutlaka bilelim. Ö S Y M defalarca kez sordu bunu gençler. yirmi dördün elektron dağılımına baktığımızda normalde Aufbau ilkesine göre dört S iki üç D dörtmüş gibi yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar böyle yaparsak kesinlikle yanlış. Okul sınavında yapsak da yanlış. A Y T'de yapsak da yanlış arkadaşlar. Doğrusu ne hocam? dört S'teki bir elektronu alıp üç T'ye atıyorum. dört S'teki elektronların birini ve elektron dizilimi üç D beşte bitiyor.
Benzer bir şekilde arkadaşlar bakırda da yirmi dokuz dört S iki üç D dokuz değil dört S bir üç D on şeklinde dizilişini yapıyorum arkadaşlar. Bunun doğru gösterimi budur. Yani uyarılmış hal değildir. Bu hal arkadaşlar kesinlikle temel haldir. Niye hocam böyle bir şey yapıyor arkadaşlar? Küresel simetriye benzemek adına yapabiliyor arkadaşlar. D orbitalindeki e, elektronları serbest halde hareket edebildiği için onu arkadaşlar küresel simetriye benzetmek adına S'tekilerden birini D'ye atabiliyoruz. Sadece yirmi dört ve yirmi dokuza özel bir durum. Bizim bilmemiz gerekenler içerisinde bu ikisi diyebilirim. Onun dışında periyodik cetvelde daha aşağısında aynı grupta olan elementler bu istisnai durumu gerçekleştirebilir. yirmi dört ve yirmi dokuz çok çok önemli dedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar yirmi üçüncü örnekle devam ediyoruz. Elektron dağılımları verilen X ve Y için arkadaşlar. Bakalım Y X'in uyarılmış halidir denmiş. bir S iki, iki S iki, iki P dört bu temel arkadaşlar. Bunda herhangi bir anormallik yok. bir S iki, iki S iki, iki P üç, üç S bir demiş. P'yi arkadaşlar doldurmadan üç S'e atlamış. Demek ki bu uyarılmış hal. X'in de elektron sayısına baktığımda sekiz, yani proton sayılarının sekiz olduğunu görüyorum. Y X'in uyarılmış halidir. Evet. X'in enerjisi Y'den daha küçüktür. Uyarılmış hal enerjisi yüksek halde arkadaşlar. Y atomundan elektron koparmak çok daha kolay arkadaşlar. Bakın üçüncü katmana kadar taşımış elektronu. Ben daha kolay gidip kapısını çalıp alabilirim ondan. Y X'e dönüşürken ışıma yapar. Uyarılmış halden temel hali arkadaşlar ışıma yapabilir. Dışarıya enerji yayması aslında ışıma demek. Emisyon olayı. X ve Y'nin periyodik cetveldeki yerleri tabii ki aynı arkadaşlar. Bu sebepten dolayı cevabımız E dedik. Bir atom arkadaşlar elektronu üst katmana attı diye, üst enerji seviyelerine attı diye periyodik cetvelde yeri asla değişmez. Dördüncü soru küresel simetri ile ilgili sorulmuş arkadaşlar. Sodyumun elektron dağılımına bakalım. Küresel simetrik mi? Sodyum bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir dedim arkadaşlar. Yarı dolu, küresel simetrik. Artı bir olursa ne olur? Bu üç S'teki elektronunu verir arkadaşlar. üç S'teki elektronunu verir. iki P altı kalır. Tamamen dolu. Evet, P altı da küresel simetrikti. Bu yüzden birinci yargıyı aldım. Klora baktığımızda arkadaşlar bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, on yediye kadar gidiyorum. üç P beş. Arkadaşlar nötralde küresel simetri göstermiyor maalesef. O yüzden eledim. C L eksi bire bakmaya gerek bile duymuyorum gençler. yirmi dokuza göre elektron dağılımı arkadaşlar yirmi dokuz ve yirmi dört gördüğümüzde sorularda beynimizde hemen şimşekler çakacak bir tuzak var. Nasıl yani hocam bir tuzak var? Hemen şöyle yazayım. Argonun elektron dağılımı kısa halde göstereyim arkadaşlar. bir S ikiyi de sileyim. Öyle de alışmış olun soruda görürseniz. Argonu yazdım. on sekiz elektronu bunun içine sığdırmış oldum. dört S iki üç D dokuz demiyorum. dört S bir üç D on diyorum arkadaşlar. Bu bunun temel haliydi. dört S iki dersem soruda geçmiş olsun arkadaşlar. Ben de hata yapmış olurum. Aman dikkat diyelim. yirmi dokuzun elektron dağılımını yaptım. üç D on tam dolu. Okey hocam aldım yirmi dokuz. Artı bir olursa yani bir elektronu verirse yine arkadaşlar üç D onla bitiyor. Bir şey değişmiyor çünkü vereceği elektron dört S'ten gidecek. Bu sebepten dolayı arkadaşlar her ikisi de küresel simetriktir diyorum. Cevabımız D seçeneği gençler.